Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı bu akşam Star TV'de 9. bölümüyle ekranlarda olacak. İşte setten Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.